Şimdi misal İmam-ı Azam Efendimiz radıyallahu teala fıkıh meselelerini tabii içtihat çok acayip zor bir iş. Ayetten, hadisten yedi kat yerin dibinden su çekersin de su çekmek daha kolay. İstinbat zaten derin kuyudan su çıkartmak. İçtihadın bir adı Kur'an'da istinbat. Sen İmam-ı Azam'ın neler çektiğini biliyorsun. Kolay mı çıkarttı o fetvaları yani? Ne kadar ilim, ne kadar düşünce, ne kadar malzeme, ne kadar veri, ne kadar meleke lazım. Bir kere bir şeyde zorlandı. Anlamaya çalışıyor. Yani konuyu bir türlü çözemedi. Çok zor bir konuydu yani. Fıkıh, usulü fıkıh meselelerinde. Resul Hoca mübarek derdi, rahmetullahi aleyh, hocamın kabri nur olsun. Derdi yani. Usulü fıkıhta 2-3 yeri anlamadım. Hocalardan da okuduğum halde de. Sonradan da o zaman uzak yani Zavendikli Mustafa Efendi köyü falan. Sabaha ders var. Hocasına o zaman telefon, telefon böyle her dakika fırt sırt kimse kimseye ulaşamıyor ki. 50 sene evvel. Dedi ne yapacağım? Sabah da talebeye ders okutacağım. Kendim anlamadan nasıl anlatacağım şimdi? Gece o dertle yattım. Dua ettim yattım. Geldiler rüyada. Bir anlattılar dedi. Uyan. 3 kere mi ne böyle oldum dedi ben. Dert edersen bir şeyi, Mevla orada bir yardım gönderiyor tabii ki. Talebenin de hakkı var şimdi, onlara da okutacak ya. Şimdi İmam-ı Azam radıyallahu anh Efendimiz çözemedim diyor bu mesele. Derine gitti iş. Çözemeyince dedim ki ben bir günah işledim. Ki kafamda bir tıkanıklık oldu. Allah! Ya İmam-ı Azam ne günah işleyecek? 40 sene yatsının abdestiyle sabaha kılmış. Günah işlemeye vakit yok ki. Gündüz de ders okutuyor. Başka bir şey yapmıyor. Ama kendine göre, herkesin makamına göre yani. Bizim bildiğimiz gibi bizim günahlardan değil tabii. Söylüyorum şey. Orada o şiir de var. Efendimiz okurdu. Şekevtü ilâ vekî'in sû hifzî fearşedeni ilâ terkil mâsi ve kâle innel ilme nûrun ve nûrullah lâ yuhdâ li'âsi. İmam Şafii de hocası Veki'ye gitmiş. Koca İmam Şafii, müçtehitlerin en büyüklerinden, mezhep sahibi. Bütün dünyanın, Hanefi'den sonra Şafii geliyor yani dünyada bütün Müslümanlarda en fazla. Hocasına dedim ki diyor, hafızam bozuldu biraz. Ben diyor böyle bir sayfaya bir kere baktım mı ezberlerdim. Şimdi biraz iki kere bakınca ezberliyorum. Sizin durumunuz ne? Siz 2000 kere baksanız ezberleyebilir misiniz? 2000 kere baksanız. <laughs> Diyor ki bir kere bakarken ezberliyordum bir bakışla. Şimdi bir kere de ezberleyemiyorum. Neden benim bu durumum oldu? İmam Veki İbni Cerrah radıyallahu anh. O da dedi ki diyor, evladım bir günahlar işliyorsun herhalde. Günahları terk et. Ya İmam Şafii bizim bildiğimiz gibi günah yok ya. Dedi ki ilim Allah'ın nurudur, günahkara verilmez. Verilirse de Yaşar Nuri gibi olursun.
İslamoğlu gibi olursun. Aziz Bayındır gibi olursun. Ya. Yani bu yolda olacaksan günahı terk et. Yoksa sapıtırsan başka. İmam Şafii de radıyallahu anh istiğfar ettim diyor. Sonra hafızam düzeldi diyor. Şimdi İmam-ı Azam diyor ki bir günah işledim herhalde. Hemen kalktım diyor, iki rekat hacet namazı. Tevbe namazı. Günahını da bilmiyor. Ya günah yok ki, bildiği bir günah yok. Olsun. İstiğfar, peygamberler de istiğfar ediyordu. Kalktım diyor, iki rekat tevbe namazı kıldım. Birkaç kere estağfurullah okurken açıldı mesele diyor. Onun talebelerinden, evliyanın da en büyüklerinden meşhur Fudayl İbn İyaz var. Radıyallahu teala anh. Fudayl İbn İyaz bu durumu anlatıyor talebelerine şey için, tembih için yani ibret olsun için. Fudayl İbn İyaz da ona bağlı Hanefi mezhebinden ama Fudayl İbn İyaz'ın bütün Harun Reşit, bütün ulema, evliya, müçtehitler kapısına gidiyor. Dersim var, ibadetim var. <laughs> İnsanlar kapıyı almıyor. Kapısını almıyor. Ama bütün müçtehitler onu sever, sayarlar. En büyük zat Mekke'de medfun, Fudayl İbn İyaz radıyallahu anh. Ona mektup lan yazıyor birisi Bağdat'tan. Diyor ki İmam-ı Azam başına böyle bir iş geldi. Onlar aynı dönem yaşamış. O da diyor, o da başlıyor ağlama. Diyorlar Efendi Hazretleri niye ağlıyorsun? Ey gidi evladım diyor, bu ne mübarek adam ki, günahları ne kadar az ki, günahı ne kadar az ki, başına gelen bir işin hemen günahtan olduğunu tıkanıklığın anlayıp işi çözebiliyor. Ya biz nereden anlayacağız diyor. Hep tıkandık diyor. Yani şimdi insanların nefis muhasebesine bak. Bir de bizim durumumuza bak. Mayıs yağmur gibi başımıza bela yağıyor. Nereden geldi belli değil. Günahlarımızdan ama hangi günahımızdan hangisi geldi yani?